Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Okeko Web Test 4 sayfa 50 ve 51 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Mehmet aşağıdaki deney düzeninde sarı, mavi ve turuncu lambaları sırasıyla 12, 15 ve 18 saniyede bir yanacak şekilde düzenliyor. Buna göre Mehmet 3 lambanın beraber yandığını gördükten en az kaç saniye sonra lambaların tekrar beraber yandığını gözlemler? Yani beraber yanma işlemi direkt ne ile? Ekokla bulunur. O zaman ne diyeceğim? 12, 15 ve 18'in ekokunu ne yapalım? Bulalım. Normalde 180 ama bulalım tekrar. 2'ye böldüm. Direkt 6, 15, 9. 2'ye böldüm. Direkt 3, 15, 9. Tekrardan 3'e böldüm. 1, 5, 3. Tekrardan 3'e böldüm. 1, 5, 1. Ve 5'e böldüm. 1, 1, 1 elde ettik. Yani şuradaki sayıları çarptığımızda 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5, 4 kere 9, 36 çarpı 5'ten 180 saniyede bir tekrardan yanar. Birinci sorumuzun cevabı nerededir? E şıkkındadır. İkinci sorumuza geldim. Ömer, Turan ve Gökhan sırasıyla sayma sayılar, asal sayılar ve karesel sayılar kümesinde işlemler yapıyor. Tamam. Buna göre 3 arkadaştan hangileri işlem yaptığı kümeden 2 elemanın okekini, yani bir kümeden 2 eleman seçeceğiz ve bunun okekini sayıların çarpımına daima eşittir. Direkt sayıların çarpımına eşitse sayılar asal sayılar olmalıdır. Çünkü asal sayılar aynı zamanda aralarında asaldır. Aralarında asal sayıların direkt okeki nedir? Sayıların çarpımına eşittir. Bakın hangilerinin olmadığını gösterelim. Mesela Ömer için 2 ile 4'ü seçersen sayıların okeki direkt sayıların çarpımına eşit olmaz. Yine Gökhan'da 4 ile 16'yı seçerseniz okeki direkt değer olarak nedir? 16'dır. Direkt sayıların çarpımı değildir. Oysa Turan'ın kümesinden seçtiğinde 3 ile 5'i seçersen okeki 15'tir. 2 ile 7'yi seçersen okeki nedir? 14'tür. Bak hep seçtiğin sayıları çarparak neyi buluyorsun? Okeki buluyorsun. Dolayısıyla asal sayılar kümesinde sayılar kendi aralarında asal olduğu için okekleri çarpımlarına eşittir. Cevabımız sadece Turan olacak. Nerededir? B şıkkındadır diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuzda Ümit 15, Meltem M yaşındadır. İki arkadaş arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. İkimizin yaşlarının en büyük ortak böleni 5'tir. O zaman Ümit'in ortak bölen 5 ise direkt 5 çarpı 3 olarak düşünelim. Direkt sayı zaten belliymiş yaş olarak. Meltem de direkt M yaşındadır. M'yi de ortak bölen 5 olduğu için K gibi bir asal sayıyla çarpalım. Tamam, bunu yazdık. İkimizin yaşlarının en küçük ortak katı 75'tir. Yani okeki ne olacak? Direkt Ümit'le Meltem şöyle diyelim.
Ümit ve Meltem'in OKEK'i neymiş? 75. Şimdi OKEK neydi? Sayıların çarpımıydı. Fakat OKEK için de direkt EBOB sayısı yalnızca bir defa yazılır. Bunu unutmayın. 5'i yazdım. Daha sonra 3'ü yazıyorum. Ümit'ten kalan, daha sonra Meltem'den kalan K'yı yazıyorum. Değerim kaçmış? 75'miş. O zaman 15K değer olarak 75 ise K'da ne geldi? 5 geldi. Artık Meltem'in yaşını bulabilirim. Zaten en azını soruyormuş. Meltem 5K yaşında. Direkt ifade olarak ne diyeceğim? 5 ile 5'i çarptığımızda Meltem en az kaç yaşında çıktı? 25 yaşında çıktı. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyorum. Geldim dördüncü sorumuza. Ne diyor beraber bakalım. Şekildeki kuleyi birbirine eş küplerden yapan Mertcan kulenin üstünden başlayarak küpleri üçer üçer saydığında 2 küp, dörder dörder 3 küp, beşer beşer sayarsa 1 küp kalmaktadır. Tamam. Buna göre kulenin ilk halinde kullanılan küp sayısının iki basamaklı direkt en büyük değeri kaçtır? Yani en küçük ortak katı soruyor esasen. Şöyle bir K sayımızı yazalım. 3 ile yazdığında 3 ile x kere direkt ifade etsin. 2 tane kalsın. 4 ile y defa ifade etsin. Bir kere bir tane kalsın. Pardon, 3 tane kalıyormuş. Ve z ile ifade ettiğimizde z defa saydığımızda 5z artı 1 olarak ifade edelim. Şimdi buradan gelir. Nasıl gelir? Her taraftan 3'ün, 4'ün ve 5'in katı olan bir sayıyı bulmaya çalışacağım. Ne yapalım? Eklesek olmuyor. Çıkaralım bu sefer de. Her seferinde ekliyorduk. 11'i çıkaralım bak. Hocam bunu nereden bileceğim? Direkt sayıların katlarını ayarlamaya çalışacaksın. 3x artı 2'den 11'i çıkarırsan 3x eksi ne geldi? 9. 4y artı 3'ten 11'i çıkarırsan 4y eksi 8. Bak şurası 3'ün katı geldi. Burası da 4'ün katı geldi. Ve yine 5z artı 1'den 11'i çıkarırsan 5z eksi 10. Bu da 5'in katı geldi. Yani sayı esasen 3'ün, 4'ün ve 5'in katıymış. Hemen okey diyorum. Ne diyorum? 3, 4, 5. Tamam, bunu yazdım. 3, 4, 5 aralarında asal olduğu için sayıların çarpımı bize OKEK'i verir. 3, 4, 5'in çarpımı 60'tır. K eksi 11 60 ise al eksi 11'i karşı tarafa, K'yı 71 buldum. Bu garanti çözüm. Peki hocam daha kolayı var mı? Evet var. Ama tabii hoca şıklardan gitti demeyin diye onu yapmadım. İkinci öncülde sınavda size zaman kazandıracak. Bakın şu verilen öncülleri şıklarda sağlatabilirsiniz arkadaşlar. Direkt 11 için 3'e böldüm 2 kalanını veriyor. 4'e böldüm 3 kalanını veriyor. 5'e böldüm 1 kalanını veriyor. 11 değerlerden bir tanesi doğru ama en büyük mü? Daha büyüğü olabilir. Onun için diğer değerleri de denemem gerekiyor.
Direkt geldim. 3'e böldüm 41'i. Ne geliyor? 39 kalan 2. 4'e böldüm. Direkt 39 kalan 2. Şu olmadı. 61 3'e böldüm. 2 kalanını vermiyor zaten. 71 3'e böldüm. 69 2 kalanını verdi. 4'e böldüm. 68 3 kalanını verdi. 5'e böldüm. 71 kalanını verdi. Bak 71 de var. 71 doğru. Şu an o zaman 11 şık dışı kaldı en büyük dediği için. 91'i de deneyeceğim. 91 sağlarsa cevabım 91 olacak. Ama sağlamayacak muhtemelen. 3'e böldüm. 3 kere 30 90. Kalanı 1 olur. Burada 2 küp kalıyormuş. Zaten sağlamadı. Cevabım nerededir? D şıkkındadır. İki yönlü sorumuzun cevabına ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz. 5. sorumuza geldim. Bir çekiliş sonucu çekilen 6 toptan 5'inin üzerine yazılan sayılar yukarıdaki gibidir. 6. topu çeken kişi diğer toplardaki numaraların bir çarpanı olduğunu fark ediyor. Yani o zaman şunların çarpanıysa şu 6. top bunların en küçük ortak katıdır. Bunu söyleyebilirsin. Çünkü içinde bu diğer ifadelerin çarpanları var. Buna göre diyor, toplar birden 100'e kadar numaralandırıldığına göre son çekilen topun üzerine bulunan sayı kaçtır? Bana şu 5 sayının neyini soruyor? Direkt ekokunu soruyor. Hatta 2 6'nın içinde, 6 12'nin içinde. Tamam, o zaman şunu yazalım. 12, 15 ve 60'ın neyini bulalım? Ekokunu bulalım. 3 tane sayı için yapalım. 12, 15, 20 için. Cevap 60 geliyor. Kafamda öyle kaldı. 20 için bakalım. Şimdi ifadeyi ne yapıyorum? Önce 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüm. 6, 15, 10. Tekrardan 2'ye böldüm. 3, 15. Ne geldi? 5. Şimdi 3'e böldüm. 5. Şurası 1, 5, 5 geldi. Tekrardan 5'e böldüm. 1, 1, 1. Hepsini çarparsam 6. sayıyı artık ekoktan bulmuş olurum. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. 12 çarpı 5'ten ne geldi cevap? 60 geldi. O zaman 6. çekeceğim top neymiş? 60'mış. Cevabımız nerededir? 5. soruda B şıkkındadır deriz. 6. sorumuza geldim. Hemen bakalım. F, A, B için bir ikili fonksiyon ifadesi verilmiş. A ile B birbirinden farklı olmak üzere A ve B'nin en büyük tam sayı böleni yani EBOB'u şeklinde tanımlanıyor. Tamam. İlk önce şu içten başlayalım. EBOB diyorum. 60 ve 45. İfadenin 60 ve 45'in en büyük ortak böleni 15'tir. O zaman şuranın değeri kaç çıktı? 15. O zaman ikinci sorduğu şey bana F15 ile 10'un neyini soruyor? Direkt ortak böleni soruyor. Hatta şunu da parantez içinde yazalım. Direkt F15 ile 10 her ikisinin ortak böleni nedir? En büyük ortak böleni 15 ile 10 içinde kim vardır? 5 vardır. İfadenin değerini soruyor. Değerim kaçtır? 5'tir. 6. sorumuzun cevabı E şıkkındadır. Geldim 7. sorumuza.
Bir kenar uzunluğu A ve B olan dikdörtgen alanı tanımlanmış A çarpı B bağıntısıyla bulunur, bulunsun. Yalçın arkadaşları kart oyunu oynamak için yukarıdaki kartonu hiç artmayacak şekilde eş kareler, yine sihirli kelime eş kareler EBOB, ayırarak kartlar elde edecektir. Yalçın'ın elde edeceği kartların her birine birden başlayarak sayma sayıları sırasıyla yazılacaktır. Yalçın kartları en büyük boyutlarda kestiğine göre kartların üzerinde yazacak en büyük sayı kaçtır? Şimdi bakalım. 9 ve 10'un EBOB'unu bir bulalım. 9 ve 10 aralarında asal. Dolayısıyla EBOB'u kaçtır? 1'dir. O zaman ben bu kartları birden başlayarak ne yapacağım? Numaralandıracağım. Tabii benim alanım nedir? 9 çarpı 10'dan 90'dır. O zaman 90 tane eş kare yapacağım. Şuradan başlarım. Ne yaparım? 1, 2 şeklinde devam ederim. En son şurada bitiririm. Kaç tane kare var? 90 tane. O zaman en büyük kartın üzerinde kaç yazar? Direkt 90 yazar. Çünkü alanım direkt 90 çarpı 1'den direkt 90'dır. Her biri karenin alanında bir birimdir. 90'ı 1'e böldüğünde 90 tane ne elde edersin? Kare elde edersin. Dolayısıyla yazılacak en büyük ve en son karenin üzerinde 90 yazacağı için en büyük sayımız nedir? 90'dır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. A ve B sayma sayıları için AB bir kutucuğun içinde verilmiş. Ekokundan EBOB'unun çıkarılması şeklinde nitelenmiş. Buna göre x ile x artı 1 sayıları verilmiş. Buna göre 109 sonucunda x'in pozitif tam sayı değeri olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi ben sayma sayısı dediği için x ve x artı 1 sayılarını artık ardışık sayı tanımını yapabilirim. Yani birbirini takip eden sayı 9 ile 10, 10 ile 11 gibi. O zaman ardışık sayıların veya birbirini takip eden sayıların veya bu sayılar aynı zamanda aralarında asal sayılardır da. Aralarında asal sayıların ekoku sayıların çarpımına EBOB'u da neye eşittir? 1 eşittir. Önce ekokunu yazalım. Sayıları çarparak yazayım. X çarpı x artı 1. Eksi EBOB sayılar aralarında asal olduğu için EBOB'ları 1'dir. Değer ne geldi? 109. Eksi 1'i sağa al. X çarpı x artı 1. Ne geldi? 110 geldi. Yani iki tane birbirini takip eden sayı. O zaman kimdir bunlar? 10 ile 11 sayılarıdır. Buna göre pozitif x tam sayısı kaçtır diye soruyor. 10'dur. Cevabım nerededir? B şıkkındadır. 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Bir kasiyer kasadaki 1 TL'lik madeni paraları 6'şer sayarsa 3 tane, 8'er sayarsa 5 tane. Yine K kadar param olsun. 6'şer x kere saysın ve 3 tane madeni para artsın. 8'er y kere saysın ve 5 tane madeni para artsın. Ve kaçar? 9'ar 9'ar z kere saysın ve 6 tane madeni para artsın. Buna göre kasiyerin saydığı paranın en az miktarı ne kadardır?
Şimdi bak burada da yine bir ekleme çıkarma mantığı var. Her birine 3'er eklersem bak K'ya 3 ekledim. Buna 3 ekledim. Bunu 3 ekledim. Bunu 3 ekledim. Hocam niye 3 ekliyoruz? Hepsi tam kat olsun diye. Birinci sayı 6'nın katı, ikinci sayı 8'in katı, üçüncü sayı da 9'un katı olan bir sayı gelecek. Hemen o zaman şuraya yazıyorum. K artı 3, şurası 6x artı 6, şurası 6'nın katı. 8x artı 8, burası kimin katı? 8'in katı. 9z artı 9, burası da kimin katı? Direkt 9'un katı olan bir sayı. O zaman hemen neyi alacağım? OK ekleyeceğim. 6, 8 ve 9. Hepsinin en küçük ortak katı 72 olarak yazarım. Yani en küçük sayıyı sorduğu için bana en az dediği için en küçük ortak katını 72 olarak aldım. K artı 3 kime eşit? 72 eşit. Alsa K dediğimiz başlangıç değerimiz kaç tanedir? 69 TL'dir. Bana sordu zaten en az kaç TL'dir diyor. 69 TL'dir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. 9. sorumuzda. Geldim 10. sorumuza. Bir sınıftaki öğrenciler aralarında mesafe en büyük ve eşit olacak şekilde yine en büyük ve eşit. O zaman ne var? EBOB var. Eşit olacak şekilde yan yana dizileceklerdir. Tamam. Bu öğrencilerden Faruk ile Berat arasında 48 metre, Faruk ile Zeynep arasında 25 metre vardır. Buna göre Faruk ile Berat arasına yerleşecek öğrenci sayısının Faruk ile Zeynep arasına yerleşecek öğrenci sayısına oranı kaçtır demiş. İlk önce direkt eşit olarak bölünecekleri için 45 ve 25'in neyine bakalım? EBOB'una bakalım. Her ikisi ortak olarak kime bölünür? 5'e bölünür. EBOB'ları 5'tir. Şimdi tamam, buraya kadar güzel. Buradan sonra hemen öğrenci arkadaşım ne yapıyor? 45'i 5'e bölüyor. Buradan 9'u buluyor. İşte 25'i 5'e bölüyor. 5 buluyor. 9 bölü 5 diyor. Ama öyle bir şey yok. Neden yok? Bak şimdi. Şurada atıyorum. Faruk ile Zeynep arasını alalım. Faruk burada. Zeynep burada. Beşer beşer 5 parçayı bölelim. 1, 2, 3, 4. Şurası 5, 10, 15, 20, 25. 25 metre oldu mu arkadaşım? Oldu. Ama bak kişi sayısı olarak 1, 2, 3. Ne yaptı? 4 kişi geldi. Yani bulduğun sayının bir eksiği kadar ne yapabilirsin? Kişi yerleştirebilirsin. Yani şöyle diyorum. O zaman 25'i 5'e böldüm. 5 tane aralık var ama 5 eksi 1'den 4 kişi yerleştirilir. Aynı mantık Berat'la kimin arasında? Faruk'un arasında. Berat'la Faruk'un arası şöyle yukarı alayım biraz.
Ne kadar? 45 metre. 45'i 5'e böldüm. Kaç aralık? 9 aralık. Ama bu 9 aralığa sen 9 eksi 1'den kaç kişiyi? 8 kişiyi yerleştirirsin. Tamam, şimdi yazıyorum artık. Berat'la Faruk arasında kim var? 8 kişi var. Faruk'la Zeynep arasında da kaç kişi var? Zeynep dedim ama 4 kişi var. Berat'la Faruk arasına yerleşecek kişinin Faruk ile Zeynep arasına yerleşecek kişiye oranı. Yani şu ikisini birbirine böl diyor. Böldün 8'i 4'e. Değer ne çıktı? 2 çıktı. Cevabım nerededir? D şıkkındadır. 10. sorumuzda. 11. ve testimizin son sorusuna geldik. Bakalım beraber. Bir metro durağında sabit bir şekilde bekleyen Selim ve Nedim'den Selim ilk defa önünden geçen metronun her 3 vagonunu bir vagon şeklinde sayarak A sayısını elde ediyor. Yani A 3 vagonu bir vagon sayıyorsa X kere saysın. A eşittir 3x diyelim. Nedim ise Selim'in vagonlarının saydığı aynı metronun sayı değişmiyor bakın. Vagon sayısı yine aynı. 4 vagonu bir vagon sayarak B sayısını buluyor. Yani B eşittir 4x. Tamam, o zaman 4y diyelim buna çünkü sayı farklılaşacak. Farklı adette sayıyor. Peki burada şunu söyleyebilir miyim? Direkt bu saydığı metronun vagonları hem 3'ün hem de 4'ün katıdır ve aynı zamanda bu vagonların sayısı nedir? Eşittir. O zaman ben şunu söyleyebilirim arkadaş. 3x eşittir 4y. Çünkü A ve B direkt sayma adetleridir. Buradan her ikisini 12'de eşitlersem x 3'ün katı olan bir sayı, y de 4'ün katı olan bir sayıdır. Tamam, bunu hallettik. Selim ve Nedim'in hesaba katmadığı vagon bulunmamaktadır. Her ikisinin de elde ettikleri sayıların toplamı 56'dır. Bak sayıları vurdum burada. 3K'ya 4K. 3K artı 4K eşittir. Ne geldi? 56. 7K 56 ise K'yı ne buldum buradan? 8 buldum. O zaman X'i 3 kere 8'den 24 bulayım. Y'yi 4 kere 8'den 32 bulayım. Bak 32 ile 24 toplarsan 56 beni doğruladı. O zaman benim buradaki trenim veya vagonlarımın hepsi 32'nin ve 24'ün katı olacak. O zaman ekok diyorum. Ne diyorum? 32 ve 24'ü yazarsam 32 ve 24 her ikisi 72, 96 olarak ne yaparsın? Ekokunu bulursun. Yani bu metronun toplamda 96 tane neyi vardır? Direkt vagonu vardır. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyorum. Evet, bir sonraki periyodik problemler testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematik.